Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan beyazlar içerisinde yok çok güzel yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için bir araya topladım. Ayça Ayşin Turan'a dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik sebenden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.